Yaz transfer döneminde yetmiş beş milyon avro bonservis bedeli karşılığında Victor Osimhen'i Napoli'den renklerine bağlayan Galatasaray'a İtalyan basınında yazılan Solo il Gala manşeti ilham oldu. Dev kazanç sağlandı, sadece Galatasaray anlamına gelen söz ürün kampanyasına dönüştü ve Sarı Kırmızılılar özel bir paketle Osimhen'e dair ürünleri satışa çıkardı. Osimhen'in transferi sonrası satışa sunulan ve büyük ilgi gören Solo il Gala setleri Galatasaray'ın kasasını doldurdu. otuz bin barajı açıldı. G S Store mağazalarının bu ay fiziki olarak satmaya başladığı Victor Osimhen koleksiyonunda hedef yüz bin satış olarak belirlenmişti. Solo il Gala adı verilen Osimhen kutusunda otuz bin barajı aşıldı. üç yüz milyon T L gelir. Sabahın haberine göre, bu kampanyanın cirosu şu an üç yüz milyon T L seviyesine ulaştı. Nijeryalı forvet, kızı ile birlikte bu ürünün reklam tanıtımında yer aldı. yirmi altı yaşındaki Yıldız, sakat olduğu dönemde bu videonun paylaşılmasını istemedi ve motivasyonunu sahalara dönmeye verdi. Forma, maske ve atkı, kutu içerisinde bir adet Osimhen'in formasına ek olarak, onunla özdeşleşmiş maskesi ve markaya özel tasarlanmış bir atkı yer alıyor.